Merhabalar arkadaşlar.
Kayıyor.
Ee, kızlarım odasında ne yapıyor?
Kayıyor.
Kayıyorsunuz mu?
Evet. Hadi kral, kral, kral.
Irmak'la Nehir'e oda yaptık. Çadırımız burada. Tabii çadırın altını üstüne getirmişler. Böyle çadırımız, Niloya'mız, masalarımız, sandalyemiz tepe taklak.
Anne. Yanlış.
Aa, sandalyemizi kırmışlar.
Yanlış. Hayır, ben kıymadım, ben kaydım.
Yanlışlıkla mı kırdın?
Evet.
Neden kırdın?
Ben kıymadım.
Anne oyuncakların hepsini koydunuz mu yerinize?
Hayır.
Neden?
Kırmadı.
Neden koymadınız?
Yeki. Merhaba arkadaşlar.
Aa, merhabalar arkadaşlar deyip öpücük attı Nehir.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bana.
Bakın nasıl kayıyor Irmak. Hoppa. Aha, dolaba çarptın.
Bakın. Bakın, bakın arkadaşlar.
Hop, Nehir de kaydı.
Gel.
Ama siz onu çok öne getirmişsiniz. Dolaba çarpıyorsunuz anneciğim.
Arkadaşlar bana bakın.
Bakıyorlar sana arkadaşlar. Hoppa, çok güzel kaydı.
Arkadaşlar bakın bana.
Bakıyoruz sana. Aa, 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 sırtını vursun şeye. Öyle yapılmaz.
Ne? Arkadaşlar bana bakın.
Bakıyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yazın ne yapacaktık annem biz onu? Kaydırağı ne yapacağız yazın?
kaydıracaksın.
Yazın bacaya koyacağız. Hortumu takacağız. Su akacak değil mi kaydırağımızdan?
Hayır, mayo giyeceğiz. Bir de havuz alacağız.
Su kaydırağı yapacağız. Mayomuzu giyip su kaydırağımızdan kayacağız değil mi?
Havuz alacağız bir de.
Evet.
Bir tane havuz kalmış, bir tane.
Evet, bir de havuz alacağız.
Bir tane havuz alacağız.
Suyu dolduracağız, içine kayacağız. Değil mi?
Evet. Bir tane havuz almayacağız değil mi?
Evet.
Bir tane havuz. Havalar çok şimdi.
Evet.
Sayın arkadaşlar bana bakın.
Bakıyorlar. Hop, çok güzel kayıyorsun.
Arkadaşlar bana bakın.
Oyuncaklarınızın hepsini topladınız mı anneciğim?
Hmm.
Neden? Aa, aa, bunlar çok pis kız oldular ya. Çok yaramaz, çok dağınık kız oldular.
Arkadaşlar bana bakın.
Bakıyor arkadaşlar sana.
Kim yapmış buna?
Kim kırdı onu?
Irmak.
Irmak kırdı. Aa, Irmak.
Sen tamirci misin?
Ben, ben tamirci.
Tamirci.
Siz kırın, ben yapayım değil mi?
Hayır, Irmak kırdı.
Şu emziğini niye ağzından çıkarmıyorsun Nehir sen? Sen daha bebek misin sen Nehir?
Ben, evet, ben bebekim çok düşüyor.
Sen çok bebek mi Nehir misin?
Ben ağzımdan çıkardım.
Nehir çıkardı. Irmak çıkarmamış. Ne?
Nehir bebek demek ki.
Ben çıkardım ağzımda.
Af-, aferin Irmak'a. Emz-, artık büyüdük biz değil mi kızım?
Evet.
Büyüdük, okula gideceğiz biz artık bir dahaki seneye.
Gece gitmeyecek okula.
Nehir gitmeyecek. Nehir'i almayacaklar emzik emdiği için. Attın mı emziği? Aferin Nehir'e de. O da büyümüş. O da büyümüş.
Evet. Evet. Bak, uyugan mı emziği?
Yarın arkadaşlarımıza logo, Legolarımızla araba yapalım mı? Bir de robot yapalım mı?
Evet. Evet.
Tamam, yarın onların hepsini toplayalım. Kenara koyalım. Sonra da videomuzu açıp arkadaşlarımızla birlikte yapalım, tamam mı?
Düt düt yapalım.
Düt düt de yapalım.
Başta uçak, uçak, uçak da yapalım.
Robot da yapalım. Adam, adam da yapalım. Uçak da mı yapalım? Sen biliyor musun uçak yapmayı?
Evet.
Hmm.
Ben çadır yapabilirim.
Çadır mı yapacaksın Legolardan sen?
Evet.
Tamam.
Bir de başta ayıcık yapacağım.
Bir de başka ayıcık yapacaksın. Tamam.
Abi bebeği yapacağım arkadaşlar.
Bir de baby yoga mı yapacağız?
Evet.
Hmm.
Şuradaki de arzusunu mu?
Evet, baby yogayı yapacağız.
Ben de baby ola yapacağım.
Sen de baby yoga yap, tamam.
Yemeği yapacağım ben de.
Evet.
Şöyle yapacağım. Bebek yapacağım her şeyi. Arkadaşlar. Arkadaşlara ne dedim biliyor musun?
Ne dedin?
Arkadaşlarım ne diyeceğim?
Ne diyeceksin arkadaşlarına kızım? Ah! İtledi kızımı. <laughs> Ama itleme, bir şey söyleyecekti ama Nehir. Niye itliyorsun?
Yanlışlıkla yaptım.
Yanlışlıkla yapmış. Tamam, çık oraya otur, şimdi söyleyebilirsin arkadaşlarına. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Arkadaşlar yemekleri yapacağım abi bebeğe.
He, a, şeyi, Baby Yoga'nın yeme-, yemeklerini de vereceğiz değil mi biz?
Ya. Ya yapma.
Ama kavga etmek yok. Kavga etmek iyi bir şey değildir. Güzel güzel oynamak var, tamam mı?
Yapma. Anne.
Efendim anneciğim. Hii, ay vidasını da çıkarmışlar şey kaydıranda.
Anne sonra yaparsın sen.
Aa. Sonra yaparım. Düşersiniz ama dur kaymayın. Şimdi ben yapınca ondan sonra kayarsınız, tamam mı?
Hayır, kayacağız şimdi.
Hadi yarına kadar arkadaşlarımıza bay bay yapın bakalım. Sonra da
Arkadaşlara son bir şey diyeceğim.
tamam, son bir şey de arkadaşlarına bakalım.
Hadi üşüyeceksin. Arkadaşlar, kanalı unutmayın. Yazı unutmayın. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Yes.
Yorumları yazmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Ben de yapacağım. Bye bye.
Sen de söyle, tamam.
Kanalı unutmayın. Arkadaşlar bakın bana.
Hadi öpücük de atın. Tamam.
Bye bye yapayım. Bye bye.